Evet, günaydın. Vardiyayı bitirdik arkadaşlar şu an sonunda. Bir 10 dakika falan kaldı. Bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra kamara toparlamaya geçeceğiz. Vardiya bitti. Hemen böyle aparatif bir kahvaltıya geçiyorum. Şöyle. Evet, sonunda kamara temizliği bitti dostlar. Buraları düzenledim. Yerleri sildim. Yatağı düzenledim. Duvarları, alabandaları sildim. Ondan sonra şu masayı düzenledim. Ve bitti sonunda. Artık ferah ferah yatabilirim. Uzun bir timelapse videosu çektim. Onu da koyarım videoya. Kamara temizliği bu şekilde oluyor arkadaşlar gemilerde. Hani şöyle düşünün, kendi eviniz yani bu. Yaşadığınız odayı nasıl temizlersiniz? Bunu da onu o şekilde temizlemeniz gerekiyor. Ya en azından ben öyle yapıyorum çünkü öbür türlü içim rahat etmiyor. Bitti sonunda, artık rahat rahat yatabilirim.